Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mutlu, bahçeli evde yaşayan bir aile çizeceğiz sizinle beraber. Şimdi sizlerle beraber resmimize başlayalım. Şimdi ilk evi çizelim bence. Ev çünkü zor olacak birazcık. Ay ya, birazcık yamuk çizdim. Yanlış bir çizgi çizdim yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar şurasını çizeceğiz evimizin. 3 boyutlu çiziyorum ben arkadaşlar. Siz de benimle beraber şöyle çizebilirsiniz. Şöyle ilk evimizin çatısı. Şöyle bir şey çizdik. Kare. Sonra şöyle bir dikdörtgen çiziyoruz. Bu bir köy gibi oldu. Köy çizelim neyse. Şöyle. Şuraya dikdörtgen, şurası dikdörtgen gördüğünüz gibi. Ay bu kalem de hep düşüp duruyor yanıma. Şimdi arkadaşlar bahçenin, ay bahçe diyorum ya. Evin detaylarını, kapısını falan çizeceğiz. Şöyle. Çatısına da ben şöyle bir şey, neydi? Pencere ekledim. Tencere diyecektim az kalsın. Şöyle. Neyse. Şöyle bir şey de ekleyelim. Zil ekleyelim tabii. Zilsiz olur mu? Bütün evlerdeki gibi. Şöyle çatı. Ay çatı diyorum ya. Benim bugün Türkçem gitti arkadaşlar. Neyi çizecektik ya? Pencere ya. Uf, Allah'ım ya. Bugün her şeyi unutuyorum. Sakarlığım üstümde benim bugün ya. Şöyle. İki tane pencere koyuyoruz şuraya da.
Şöyle. Ben gözükmüyorum ya. Şurası falan. Ne? Neyi çizelim başka? Ne çizelim ya? Heh, buraya şöyle şey ben size göstereceğim. Hı? Şöyle. Ay çok güzel oldu he. Bir kat daha yapalım. Bir. Ay bu çok uzun sürecek ya. Ben size göstereyim, yapın. Şöyle. Bir 15 dakika falan sürecek. Neyse. Moral bozmak yok. Allah'ım yarabbim bitsene. Of. Sıkıldım arkadaşlar. Benim yerime birisi yapsa ne mutlu olurum be. Ne mutlu olurum bilemezsiniz. Ama Naz size her şeyi yapar. Bunu unutmayın. Şöyle. Ay çok uzun bir video olacak bu. Neyse. Yüzünüzü görmek bana çok güzel geliyor. Hadi. Hadi ol. Sıkıldım. Buraya kadar mı yapsam acaba? Evet arkadaşlar, buraya kadar yapacağım ben bu şeyi. Tamam arkadaşlar. Şimdi bahçeye geçelim. İnek olsun mu? Bence olsun. Şöyle. Küçük, şu kadarcık bir şey yapalım. Ben size sonunda göstereceğim.
Cool. Cool gösterelim kendimize. Evet arkadaşlar, şimdi inek. Ben nasıl inek çizeceğim bilmiyorum. Kalem fırladı. Neyse, başka kalemim vardı. Şimdi arkadaşlar köpek çizelim, kedi çizelim. Kedi. Arkadaşlar çizmeyeceğim bunu ben. Normal bahçe yapacağım, salıncak falan yapacağım. Silin be. Silinmiyor. Neyse. Tamam, silindi. Çocuklu aileyi buraya çizelim. Çöp adam gibi olacak. Çöp adam çizmiyorum normalde ama bu hızlı olsun diye çöp adam çizeceğim. Gibi anlamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Hoppala. Küçük. Ailesini de çizdim şuraya. Neyse. Göz ekleyelim bunlara. Bu kırmızıyla. Burun da ekleyelim. Merhaba. Burunsuz olmaz çünkü. Hı. Tamam oldu. Tamam. Bahçeden çimlerine yapalım. Güneş yapalım. Güneşli bir gün olsun. Bu arada hızlı olsun diye böyle çiziyorum. Aslında resim kursuna gittiğim için güzel resim yapıyorumdur. Sizin gibi. Evet arkadaşlar. Bu da bitti. Evet arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda. Öptüm.